Merhabalar Elşen Hanımcığım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkürler. Bu yoğunluğunuzun içinde bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle bu kadar popüler, güvenilir, aranan bir doktor, dahiliye uzmanı olmayı neye borçlusunuz?
<laughs> Böyle, <laughs> öyle miyim bilmiyorum. Öyle miyim?
Kesinlikle öylesiniz.
<laughs>
Kesinlikle öylesiniz.
Evet.
Peki size bir sorum var. Öncelikle yeni nesil doktorlara söylemek istediğiniz tavsiyeleriniz var mı?
Tavsiyelerim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben yeni nesil doktor sayılır mıyım bilmiyorum ama adaya döneli 6 sene oldu. Ve açıkçası adaya dönerken hiç tereddüt etmeden döndüm. Döndüğüm için de hiç pişman değilim. Evet, burada birçok olanaktan mahrumuz. Evet, birçok olmasını beklediğimiz sistemi göremiyoruz. Ama sonuç olarak birilerinin buraya dönüp bu işin ucundan tutması, bir şeyleri değiştirmesi, yenilemesi lazım. Bu da bize düşüyor. Dolayısıyla da her ne kadar donanımlı, her ne kadar yetenekli olurlarsa olsunlar bunu burası için kullanmalarını tavsiye ederim ben. Dediğim gibi döndüğüm için hiç pişman değilim. Hekimliğimin dışında sosyal olarak ya da işte hekimlerin kendilerini geliştirmesiyle ilgili de hastane dışında da çalışmaları yapan biri olarak görüyorum ki aslında çalışıldığı zaman bu konuyla ilgili efor sarf edildiği zaman asla olmaz denen şeyler de olabiliyor. O yüzden adaya dönüp burada bizimle çalışmaya gelmelerini isterim açıkçası.
Muhteşem. Tam olarak bu yüzden zaten çok aranan ve çok özel bir doktor olduğunuz kanısındayız.
<laughs>
Peki hastane dışında yaptığınız ekstra aktiviteleriniz nelerdir bu sağlık sistemiyle ilgili?
Ben ikinci dönemim bu dönem. Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. Geçen dönem tam yönetime geldikten sonra Covid salgını başladı ve arkasından da ikinci döneme devam etme kararı aldım. Çünkü başlattığımız bazı projelerimiz vardı Covid'den dolayı sekteye uğrayan ve devam edemediğimiz. Şu anda orada devam ediyorum. Hem hekimlerin özlük hakları ile ilgili hem daha iyi bir ortamda hekimlik yapabilmekle ilgili hem de ülkenin sağlık politikaları ile ilgili çeşitli çalışmalarımız var. Onun dışında da işte sosyal aktiviteler vesaireyle uğraşmaya çalışıyorum vakit kaldıkça. Bir dönem Bir sosyal sorumluluk projesi de olan aynı zamanda Lefkoşa Türk Belediyesi'nin bir yetişkinler atölyesi vardı ve 2-3 yıla yakın bir dönemde de Ortopedik Özürlüler Derneği ile beraber çalışarak bir tiyatro oyunu oynayıp bütün gelirini ona aktardığımız bir şeyimiz oldu. Sahneye koyduğumuz bir oyunumuz olmuştu. Yani aslında sivil toplumun her aşamasında görev almaya çalışan bir insanım ve gerçekten bu beni ciddi anlamda motive ediyor.
Çok güzel. Zaten çok önemli işlerde imzanız var gerçekten. Merakla takip edeceğiz yeni projelerinizi. Covid demişken açıkçası maalesef günümüzün en popüler ve yatıp uyuyup <laughs> uyanıp aynı kabusu gördüğümüz bir dönem olarak adlandırıyoruz biz bunu. Sizce bizim Covid'li mücadelemiz ne durumda?
Covid'le mücadelemiz şöyle ki bir yılı aşkın bir süredir Covid'le mücadele ediyoruz. Birazcık aslında sistemle ilgili sıkıntılarımız var. Biraz da şanslıyız aslında. Bu sistemle ilgili sıkıntılar çok daha büyük sorunlara dönüşebilecekken bazen şansımız yaver gidiyor ve dönüşmüyor ama genel anlamda şunu söyleyebilirim. Hekimler ve diğer sağlık personeliyle ilgili çok ciddi ortaya koyulan bir emek, bir çaba var ve bunun sonucunda da gerek pandemide çalışan personellerimiz, hekim arkadaşlarımız olsun, gerek temas takip ekibindeki kişiler olsun, iyi bir iş çıkarıyorlar. Ama tabii ki sadece onların çalışmasıyla iş bitmiyor. Sonuç olarak halk olarak herkesin buna katkı koyması lazım bu sürece. Çünkü aslında ilk günden beri öğrendiğimiz birçok şey değişti. Bazı doğru bildiğimiz şeyler yanlış çıktı belki. Bir sürü bilgi edindik, bir sürü çalışmalar oldu. Hiç bilmediğimiz şeyler öğrendik bununla ilgili ama günün sonunda hiç değişmeyen 3 kural var. Hala maskemizi takmamızı, mesafemizi korumamızı ve el hijyenine dikkat etmemizi devam ettirmek durumundayız. Bu üçü hiç değişmedi. En başından beri aynı kurallar bunlar. Şöyle Kıbrıs Türk toplumu aslında bilinçli, genel anlamda birçok bize yakın coğrafyaya göre bilinçli bir toplum ama işte ada insanı olmanın verdiği bir rehavetimiz de yok değil. Ve rahatlamaya ve gevşemeye çok müsaitiz. Aslında bilmediğimizden değil, biraz daha kurallara uymak konusunda sıkıntı çektiğimizden bence
Katılıyorum.
bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz bu süreçle alakalı. Ha, tabii ki denetim eksikliği de ciddi anlamda önemli bu dönemde. Sadece halkın takdirine de bırakmak yetmiyor. Sonuç olarak Denetimlerin ciddi anlamda yapılması ve gerçekten kuralları bozanların da yaptırımla karşılaşması önemli bu süreci daha başarılı atlatabilmemiz için. Şu ana kadar pandemi hastanesinde çalışan arkadaşlar çok güzel bir iş çıkardılar. Dünyadaki takip edilen tedavi kılavuzlarını birebir olamasa da ülke şartlarından dolayı çok iyi uyguladıklarını düşünüyorum. Ve genel anlamda iyi götürüyorlar bu işi. Ama zaten pandemilerde, böyle salgınlarda bir anda kötüleşebiliyor ve bir anda bütün kontrolü elden kaybedebiliriz. O yüzden o olmadan önce hani hem onların çalışmalarına yardım edebilmek için hem kendimiz için hem halkın hem de yönetimlerin aslında biraz daha hassas davranıp burada çalışan arkadaşlarımıza yardımcı olması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Peki pandemiden biraz uzaklaşıp sizin asıl bölümünüz olan dahiliye üzerine bir soru sormak istiyorum. En sık karşılaştığınız Kıbrıs'taki insanlardan hastalık olarak ne var mesela?
Yani tabii dahiliye çok genel, geniş kapsamlı olan bir bölüm ama Kıbrıs'ta tabii ki bize en çok başvuran hastalar hipertansiyon hastaları, ardından da diyabet hastaları, en fazla bunları görüyoruz. Onun arkasından tabii işte metabolik sendromlar, hiperlipidemiler ve tabii ki ciddi kalp hastalıkları olanlar var. Onlar biraz daha da kardiyolojiye yönlendiği için hani bizim daha çok karşılaştığımız hasta grubu tansiyonu ve diyabeti olan hastalar.
Hı hı. Peki önerileriniz nedir bu konuda?
Şimdi şöyle, tabii ki hastalığın başka genetik faktörleri olduğu gibi çevresel faktörler de önemli bu konularda. Yani işte bizim beslenmemize dikkat etmemiz, tuz tüketimimizi, şeker tüketimimizi azaltmamız, işte gerekli egzersizi yapıyor olmamız bizi bu hastalıklardan koruyabilmek için önemli. Tabii ki genetik olarak bir yatkınlığımız varsa bu hastalıklar ortaya çıkacak ama bunun ortaya çıkışını geciktirebilmek ya da çıktıysa eğer daha kolay kontrol altına alabilmek için bu şeylere dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki son bir iki sorum daha var size. Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. İçinde bulunmayı en çok sevdiğiniz sosyal sorumluluk projesi neydi ve devamı gelecek mi? Ya da bize söylemek istediğiniz yardım anlamında yapabileceğimiz bir şeyler var mı?
Şöyle, yani birçok şey var. Dediğim gibi ilk ilk geldiğimde adaya aslında Gökat'ta çalıştık. Sayın Reşat Kansoy'du başkanımız ve gerçekten çok dinamik, çalışmaya hevesli bir ekipti ve Güzelyurt'la ilgili bir sürü çalışma yaptık. Ardından işte bahsettiğim Lefkoşa Türk Lisesi'nin Yetişkinler Atölyesi'nde ortopedik özürlüler için bir oyunumuz oldu. Ardından da Tabipler Birliği'nde bir sürü projemiz var. Hala da devam ediyor.
Ama en çok keyif aldığım, belki benim çocukluk rüyamda bir taraftan da belediye tiyatrosunda oynadığımız oyun ve o dönemde yaşadıklarımızdı gerçekten. Çünkü bir taraftan hem çok keyif aldığınız bir işi yapıyorsunuz. Sahnede çok güzel bir mesaj veriyorsunuz ve toplumda bir farkındalık yaratıyorsunuz. Bir taraftan maddi bir kaynak sağlıyorsunuz insanlara. Bir taraftan da tabii onun mutluluğu, heyecanı, oradaki insanlarla karşılıklı yaptığınız enerji alışverişi, o çok çok keyifli bir işti. Devamı gelir mi bilmiyorum. Şimdi bu dönemde biliyorsunuz pandemiden dolayı da aslında son bir seneye aşkın bir süredir tiyatrolar kapalı. Benim o dönemden tanıdığım, çok çok sevdiğim tiyatrocu arkadaşlarım, işte drama hocam vesaire, onlarla hala iletişim halindeyiz. Ama şu an zaten onlar kendileri de kendi işlerini yapamıyorlar, o durumdalar. Ne zaman olur, nasıl olur bilmiyorum ama tekrar böyle bir proje olursa keyifle içinde yer almak isterim.
Muhteşem. Umarım yine projelerinizde yeni sosyal sorumluluk ve bize anlatacağınız konularda birlikte oluruz. Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.